Ben size Sultan Abdülhamit döneminde görev alan Ermeni ve Yahudi kökenli bakanları bir saysam ağzınız açık kalır. Hatta telefonumu verir misiniz? Ben birkaç satır size bir de okumak isterim yani. Şaşıracaksınız. Eğer silmediysem bir ara kayda almışlar. Yani şimdi mesela muhafazakarlar anlatıyor. Şöyle işte dindardı böyle falan. Yani 33 yıllık iktidarı boyunca 100'den fazla Ermeni ve Rum ve Yahudi kökenli kişiyi bakan, bakan yardımcısı, genel müdür, daire müdürü falan diye atama yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani bunları benim için bir mahsuru yok. Yani bir bakın. 100'ün üzerinde efendim Ermeni kökenli, Yahudi kökenli, gayrimüslim bakan. Abdülhamit döneminde bakanlık yapmış. Vezirlik yapmış. Bakan. Bakan yardımcısı ve değişik devlet erkanları. Bakın. Osman Padişah II. Abdülhamit'in bakanları ve hüküm bürokratları. Hariciye nazırları bakın. Yani Dışişleri Bakanları. Tabii bazıları Yunanca olduğu için ben Yunanca telaffuzlarda hata yapabilirim. Aleksandros Karadolis Paşa 1878-1879 yılları arasında Dışişleri Bakanlığı yapmış. Gabriel Paşa, Sava Paşa, Agop Ohanes Kazasyan Ermeni 1876-1891 yılları arasında Hazine Bakanlığı yapmış. Mikail Portakalyan Efendi. Mikail Portakalyan Efendi. Bu da Ermeni. 1891-1897 yılları arasında Hazine Bakanlığı yapmış. Yine Omas Sakız Efendi. Bu da Ermeni. 1897-1908 yılları arasında. Bakın Osmanlı tarihlere dikkat edin. Abdülhamid'in tüm saltanatı bakın 1908'e kadar tüm saltanatı boyunca Hazine Bakanları ve Dışişleri Bakanları. Ya işte Dışişleri Bakanı dünyayla ilişkileri sağlıyor falan. Ya tamam baba, bize bir şey demiyor zaten. Ama hani diyorsun ya Abdülhamit abdestsiz yere basmazdı, Abdülhamit uçardı, Abdülhamit kaçardı diyordun ya. Ben de diyorum bak baba işte adam işi ehline vermiş diyoruz. Abdülhamit'i taklit ediyorum ben burada. Yani işini ehli biliyorsa şayet ehline vermiş. Hani ehli olup olmadığını bilmiyorum bu adamları. Kaçaryan, koçaryan ne kadar ehli bilemiyorum ama ehli ise doğru hareket etmiş diyorum. Maliye Nazırı. Ekonomi yani bu da maliye biliyorsunuz bu vergiyi toplayan. Vatandaştan vergiyi toplayan. Hazine ise devletin harcamalarını yapan bakanlık. Agop Ohanes Kazasyan Paşa biliyorsunuz Hazine Bakanlığı da yapmıştı. Daha sonra 28-30 Ağustos 1885'te Maliye Bakanlığı görevine getirilmiş. 1886'ya kadar. Tamam mı? Sonra Nafiye Nazırları. Bakınız yine Ohannes Gamiş Efendi 1877-1878, Alexander Karadestori Paşa 1878 yılında bakan olarak yapılmış. Sava Paşa ise yine Ermeni bu. 1878-1879 yılları arasında bakanlık yapmış. Nafiye Nazırlığı.
Orman ve Maadin Nazırlığı. Maadin, madenlerin çoğulu biliyorsunuz. Orman ve Maadin Nazırlığı, yani Orman Bakanlığı gibi düşünelim. Mavro Kordato Efendi 1908-1909 bir yıl. Aristidisi Paşa 1909'da bakan olmuş. Sonra darbe olduğu için şeyle inmiş, yani tahttan indirilmiş. Ticaret ve Ziraat Bakanlıkları. Bedros Kuyumcuyan Efendi 1880. Gabriel Narodonkian Efendi 1908. Daha sonra 1909'da yani 31 Mart vakaları sonunda Abdülhamit'le beraber tahttan indirildiği dönemlere denk geliyor. Yine ayan üyeleri, ayan biliyorsunuz mecliste bugün senato gibi, yani bizde senato yok şimdi bilmiyorsunuz da. Yani o zamanki meclise mukabil meclisin yaptıklarını denetlemek için yapılan bir ayan, meclise ayan kuruldu. Biliyorsunuz Abdülhamid'in şeyi kurması, meşrutiyeti ilan ettiğinde meclise ayan üyelerini padişah atacaktı. İlan edilen anayasa gereği. Orada tabii ki buraya kim atıyor ayan üyelerini? Abdülhamit doğrudan atıyor. Yani yetkisi o, anayasal yetkisi. Mesela Azeryan Efendi, Basarya Efendi, Bohor Efendi, Fethi Franco Efendi, Gabriel Narodonyan Efendi, Makro Kordato Efendi, efendim Mavro Yeni Bey, Oksanti Efendi, Yorgiyanis Efendi, efendim Aram Efendi, Popoviç Temko Efendi. Bunlar ayan üyeleri, Abdülhamit tarafından atanan. Bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Sayfalarca devam ediyor. Elçiler, atadığı elçiler, büyük elçiler. Efendime söyleyeyim, yurt dışına atamış olduğu elçiler tamamına yakını Ermeni, Yahudi ve gayrimüslim asıllı. Yine burada bakın var. Ben size atacağım. Şimdi son dönem Osmanlı Erkan ve Ricali Rehberi İstanbul İSES Yayınları 1999. Yani akademik bir makaleden dipnotunu da vereyim. Kayda geçmiş olsun. Sonra demesinler ki ay atıyor, tutuyor demesinler. Tamam mı?